Merhaba dostlarım, Ağır Mimar yeni bölümüne hoş geldiniz. Bugün konuşacağımız konu büyüyünce ne olacak? Ki ben zaten büyüdüm diyorsanız buradan size selamımı yolluyorum. Büyümek hemen öyle yabana atılacak bir konu değildir. Açtığımız zaman sayfa sayfa, hatta kitap kitap alt başlıklarını görebiliriz. Ama bizim şu anda irdeleyebilmemiz için asıl sormamız gereken soru: büyümek nedir? Değil, değil, o değil. O değil, o karıştırma onu. Birinci madde. Benim için bir insanın büyüdüğünü anladığı ilk an yalnız kaldığı zamandır. İnsan yalnız kaldığı anda kendi sorunlarına kendi çözümler üretmeye başlar. Ve bu da onu bir adım ileriye götürür. Çünkü sonrasında aynı sorunu tekrardan yaşadığı zaman bu sefer aynı şeye tekrardan çözüm üretmek yerine daha önce bulduğu çözümü oraya uygulayarak ve buna uygun tepkiler vererek orada bir olgunluk gösterecektir. Ama tabii ki bir insan tek bir şekilde büyüyemez. Büyümenin kolları olması gerekmekte. Örneğin insanın aldığı eğitimin büyümesinde çok büyük katkı payı vardır. Çünkü bizim ortaokul ve lise zamanında
Bu bilgilerde ne işimize yarayacak
dediğimiz şeyler zamanı geldiğinde bize yol gösterici olacaktır. Ve insanın öğrenebileceği bilgiler sınırsız düzeyde olduğundan dolayı bir kişinin eğitim düzeyinde büyümüş olması biraz zor görünüyor sanki. İkinci madde. Bakın şimdi bu konuda bir farklılık olması gerekiyor. Çünkü eğitim alanında büyümek ile iş alanında büyümek marka olarak değil, kişi olarak aynı kategoriye giremiyor. Çünkü eğitim teori üzerinde yürüyen bir kol iken iş, ustalık, hakim olma, profesyonellik gibi kavramlar tecrübe üzerine gelişen kollardır. İşte tam da bu yüzden 4 sene hayatını katledip dişini tırnağını takıp çalışan üniversite öğrencileri iş hayatına geldiğinde buna lan bir bok bilmiyor edasıyla karşılanmaktadır. Benim size verebileceğim en büyük tavsiye, bakın bunu bütün büyükleriniz söyler ve siz asla dinlemezsiniz. Ama ben de tekrardan dinlenmeyeceğimi bilerek bunu söyleme gereği duyuyorum. Eğer bir konu üzerine yoğunlaşıyorsanız eğitimle ilgili bu konunun iş hayatını ve pratiğini öğrenmeye çalışın. Çünkü bu hayatta sen oku gerisine karışma mantığı çalışmıyor. Üçüncü madde. Büyümede üçüncü maddemiz, bu sefer bu kişisel bir madde değil. Bu tamamen duygusal. Çünkü üçüncü maddede ele alacağımız büyüme türü aile içinde büyümedir. Bakın, eğitim alanında fark yaratmış, hayatınızı işinize verip CEO'lar, General Manager'lar, Ordinarius profesörler, Orgeneral olup bir ülkenin bütün savaş taktiğini elden geçirebilirsiniz. Olabilir. Her şey olabilirsiniz ama asla büyüyemeyeceğiniz, gözünde her zaman çocuk kalacağınız, size davranışlarıyla kökünüzü kurutacak olan tek bir kişi vardır ki o da Ama size ne yaparlarsa yapsınlar her zaman sizin iyiliğinizi isterler. Bu yüzden dostlarım, kendinizi büyük hissetmek veya kendinizi büyütmek, bunların hepsi sizin elinizde. Tek yapmanız gereken şey her şeyin bilincine varmak. Yani azıcık kafayı kullanmak. O zaman Ağır Mimar'ın bir sonraki videosuna kadar büyümek üzere dostlarım. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Ah! <laughs> Ah! Kafam acıdı. Saç mı yapıyorsun şimdi sen?
Dur. Bu da kahkülü.
<laughs> Nerenin saçı bu? <laughs> Ne saçı? At kılı. Ne bu?